Aileyle ilgili düşünmeyi bırakmak değil olay da. Çünkü ben görüyorum e, aileyle ilgili konuları örtbas, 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 terapisiz hayatlarla kırk kırk beş yaşına gelince ondan sonra alttan kusuyor konular, sürekli başkalarından bahseden insanlar ortaya çıkıyor. Yani sürekli kendi hayatının merkezine başkasını koyuyor insan. Ee, bu, bu da kendimizde fark etmemiz gereken bir şey oluyor. Yani sürekli sen başkalarından bahsediyorsan hayatının içinde, bunu ilk fark edecek insan sen olmalısın, değil mi? Neden? Demek ki bir konuları var bilinçaltında insanın, demek ki kendini önceliklendirememesi gibi bir sorun var ki yok annemdi, yok babamdı, yok arkadaşım, eşim, dostum, komşum vesairem derken sana yer alan kalmıyor. Burada anlaman gereken şu: aslında insanın e, yanında kim var, değil mi? Şimdi sen kendin bir sorun ürettiğin zaman o sorunun bir çözümünü de üretebilmek için o sorunu üretiyorsun. Fakat şunu anlamıyor insan: bazı sorunların çözümü olmayabilir ya da zannettiğin gibi bir çözümü olmayabilir. Nasıl bir çözümü olabilir? Ee, o konunun çözümlenmeyeceğini kabule geçmek gibi bir çözüm olabilir ki en güzel çözüm o oluyor. Yani bu konu benimle alakalı değil, ben bu konuyu çözemiyorum. Bu konu ne kadar benimle alakalı? Bu sorular çok önemli sorular. Bu benimle alakalı mı? O verilen tepki benimle alakalı mı? Ben bu tepkinin sonucunu kendi üzerimde suçluluk, utanç olarak taşımalı mıyım? Ben neden utanç ve neden suçluluk duyuyorum gibi sorular. Beyin çoğu zaman ya güvende olmak ister, yani başkalarıyla ilgili düşündüğümüz zaman aslında iki temel e, motivasyonumuz var. Bir tanesi güvende olmak, yani bu insandan bana, ona, buna, şuna bir zarar gelir mi? Bu insan niye böyle yapıyor diye düşünmemizin sebebi. Öbürü de haklılık. Haklı olma derdiyle o insanla ilgili düşünüyoruz. Yani enerjimizi ya haklı olmak uğruna harcıyoruz ya da acaba o insan güvende beni hissettirir mi, hissettirmez mi? Çoğu zaman bu güvenlik sorunu duygusal bir güvenlik sorunu oluyor. Gerçek silah güvenliği olmuyor. E, dolayısıyla hani bu kadar enerji harcadığımız olaylar, e, ne, ne dünya savaşı kurtarıyoruz ne bir şey. Yani kendi duygusal güvenliğimizi illüzyon üzerinden inşa ediyoruz.
Ve tabii iç çatışmalar da aslında insanın kendi kendine ispat etmeye çalıştığı haklılığı ve kendi kendine o nesne güvenli, bu nesne güvensiz diye yapıştırmaları. Yani sanki hangi nesne seni, hani mezara girsen tek gireceksin yani. Hani güvenli Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet güvenli olsan olur, güvensiz olsan olur. Güvenli olunca sana bir milyon dolar mı veriyor? E, güvenli olunca hani bir o kadar çocukça bir yerden güvenli değil diye ayrılıyor ki. Yani hani gülümsedi, baktı, aynaladı, aa dedi, bebek güvenli buldu. Yani ha, anlatabiliyor muyum? Oysa ki prefrontal korteksten düşündüğün zaman aradığın şey, gerçek hayatın içinde peşinden koştuğun şey insanlarda olan bir şey değil. Kendi yeterliliğin, kendini gerçekleştirmek. Ve tabii kendini ifade etmek. İfade etmek çünkü haklılık. Anlatabiliyor muyum? Yani ben haklıyım. Ebeveynler suçlu filan hani ya da işte onlar kötü, bunlar şöyle. Ben haklıyım, ben haksızlığa uğradım, ben en iyisini biliyorum. Evet ama önemli olan en iyisini bilmek değil. Haklılık hiçbir şey değiştirmiyor şu hayatta. Tek insana ihtiyacı olan şey aslında doğruluk. Ama hani doğruluk yerine haklılık tercih ediyoruz. Doğrulukla tatmin olmak çok güzel bir şey. Yani ben doğruyum, okey tamam gibi bir yer. Ve e, prefrontal korteks için yeterli. Yeter ki prefrontal korteksten çalışsın bu beyin. Ama öbür tarafta hep haklılık peşinde koşuyor. Oysa ki hakikat ne? Ben doğruyum, ben doğru iş yapıyorum, okey demek. Yani haklılık, herkes haklı arkadaşlar. Hitler bile niye o kadar adam öldürttü? Kendince travması vardı. Belli bir üst bilinçten bakıldığında onu bile suçlayacak yer kalmaz. Hani anlatabiliyor muyum? Yaratılış dersin, travma dersin. Çünkü bütün kötülüğün kaynağı travma. Yani çözümlenmemiş çocukluk travması insanları hain, kötü, zararlı hem kendilerine hem başkalarına yapabiliyor. Ee, ama doğruluk dediğin zaman ben bütün bu travmama rağmen, bütün hepimizin yaşadığı şeylere, gördüğü şeylere rağmen yine de kendi bildiğim yolda zarar vermeden insanlara gidiyorum dediğin anda bunun özgüveni aslında insanı ayakta tutmaya yeterli. Ama el alem ne der, o ne der, bu ne der gibi kendi merkezimize başkalarını alırsak kendi doğruluğumuzun kıymetini unutuyoruz.
Şimdi burada egoya düşmemenin yolu şu. Kendi duygusal buhranlarını veya kendi duygusal iniş çıkışlarını örtbas edersen kendinden, doğ-, kendi doğruluğunu e, ancak duygusal hissizlik gibi bir yere sıkıştırdıysan, o zaman hissettiğin duyguları kötü adlettiysen, o zaman sadece haklılık üzerinden kendine yaklaşabiliyorsun. Oysa ki senin her koşulda kendine yaklaşabilmen gerek. Haklıyken de, haksızken de, doğruyken de, doğru olmadığın zamanda. Önemli olan bunların hepsini her hali kendi içinde kapsayabilmek. Kendine yaklaşabilmek için de bir takım challenge'lar gerekiyor. Çünkü o challenge'ları da hayat sunuyor. Hayat diyor ki sana öyle bir challenge vereceğim ki insanları boş verip kendine odaklanacaksın diyor aslında. Tabii insanı bitiren şeylerden bir tanesi suçlamalar. Şimdi e, Allah bin şükür bu aralar yok bende öyle şeyler artık, kalmadı mı ne? Kimse beni suçlamıyor ya da ben mi kendimi suçlamıyorum? Şimdi şunu anlayalım. İnsan kendini suçladığı müddetçe birileri dışarıdan gelip onu suçlayacaktır. Görüyorum ben yakınlarımı sürekli suçluyorlar. Ben sürekli diyorum ki ya suçlamayın, boş verin falan. Çünkü karşı tarafı suçlamak hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten kendini suçlamak ise en kötü şey, hastalık yapıyor. O yüzden suçlanmaya karşı da, suçlamaya karşı da mesafe geliştirebilmek için kendiyle çalışıyoruz. Ve neden kendimi suçluyorum diye buna da bir e, bir yerden bakmak gerekiyor ve şefkatli bir yerden bakmak gerekiyor. Kendini suçlamaya ne yapalım? Şimdi biraz mesafe geliştirebilmek için suçluluk duygusuna aslında e, suçlandığını hissettiğin zaman veya kendini e, neden suçlu hissettiğini düşündüğün zaman gerçekte ne oldu, sen ne zannettin arasındaki farkı kurmak gerekiyor. Yani bir kağıda yazarsın bir tarafa gerçekte ne oldu, öbür tarafa da yazarsın ben ne zannettim. Ondan sonra da yazarsın ben ne hissettim. Sonra bir de bakmışsın ki bu kadar yükü boşuna taşıyorsun. E, düşünebilmeye başlarsın biri seni suçladığında veya sen bir daha suçluluk hissettiğinde o bir saniyelik prefrontal korteksin ihtiyacı olan boşluk açılmaya başlar işte. Ama önce belki kağıda yazman gerekebilir.